Arkadaşlar KİVİİ Studio'ya hoş geldiniz. Bilin bakalım bugün mikrofonumuz kimde dedik ama biz duramadık, gene paylaştık. Hatta Egemen de storiesinde paylaştı. Siz hepiniz anladınız. Artık Eskişehirspor taraftarı için Egemen bir kahraman ki bizim için de öyle. Bugün biz Egemen'le buluşuyoruz. Birazdan röportaja başlayacağız. Şu an neredeyiz? Egemen'in idmanına geldik. Buyurunuz.
Yeah, that's cool.
Yeah, I'ma put the drip on the plate. Yeah, diamond ice glaze, niggas imitate. Hey, hey, feed me grapes, me back with the Drake. Slow pace in the Wraith, got this shit from Bay. Diamonds at the par, the cookie getting hard. The Robert sitting par. I'm at it on.
Egemen hoş geldin KİVİİ Studio'ya.
Hoş buldum.
Dün seni paylaştık. Etkileşimler, yorumlar, DM'ler durmadı. Yani artık Eskişehirspor taraftarını nasıl arkana aldıysan bizim DM'lerimizi durdurmadılar. Dedik ki Egemen'e sormak istediğiniz soruları Reels'ın altına yazın. Arkadaşların özelden yazdılar.
Hı hı.
Bazıları yorumun altına yazdılar. Sen biraz kendini tanıt. Ben de sonra sorulara geçeyim.
2004 doğumluyum. 20 yaşındayım. Eskişehir'de doğdum, büyüdüm. Eskişehirspor altyapısından çıktım ben de kendim. Oradan Anadolu Üniversitesi'ne geçtim. Söz Spor'da oynayıp 2 Eylül'e geldim sonra.
Evet arkadaşlar, ben Egemen'e sorularınızı soracağım. Eklemek istediğiniz bir şey varsa Egemen'le tekrar röportaj yaparız ama zaten DM'ler doldu. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
Çok zorlayıcı sorular değil Egemen. <laughs> Öyle genel olarak hissiyat.
Problem yok.
Şimdi Çağrı Beyaz Kartal diye bir arkadaşımız sormuş.
Hı hı.
Şehrimizin çocuğu canım kardeşime maçtan sonra ona taraftarımız tarafından, çevresi tarafından söylenen en çok tüylerini diken diken yapan söz neydi?
Eskişehir'in kahramanı yazmışlardı. O beni çok etkilemişti. Zaten binlerce mesaj aldım. Hepsine de çok teşekkür ederim Eskişehir taraftarına. Ama en çok Eskişehir'in gururu, Eskişehir'in kahramanı yazdıkları için çok tüylerim diken diken olmuştu.
İkinci soruya geçiyorum. Gece kafasını yastığına koyduğunda neler düşündü, kurduğu hayal neydi? Muhtemelen maçtan sonra uyuduğunda, uyurken ne hissettin onu soruyorlar.
Maçtan önceki gün hiç uyuyamamıştım. Maçın stresi vardı üstümde. Ama maçtan sonra hem golü attığım için hem de takımımın bir puan kazanması için, Eskişehirspor'un da şampiyon olması için büyük bir katkıda bulunduğum için çok rahat bir uyku çektim.
Şimdi takım arkadaşlarından birkaç tane mesaj geldi. Ben böyle biraz bahsedeyim, sen devamını anlat.
Hı hı.
<clears throat> Son dakikalara doğru kornerde arkadaşlarına gol atacağız bak demişsin.
Evet.
<clears throat> O an neler hissettin, neler söyledin. Şu an kafamda şey canlandı.
Hı hı.
Arok'ta hani bak gol geliyor kısmı var ya, o canlandı.
<laughs> Evet. Ya biz zaten Ereğli maçında da geriye düşmüştük.
Hı hı.
Burada oynadığımız sahada. O maçın aynısı olarak düşünmüştüm bu maçı da. Gol atacağımıza emindim. Zaten galibiyeti de kaçıran taraf bizdik.
Hı hı.
Gol de bana nasip oldu. Arkadaşım Osman'a da geride ben kaldığım için demiştim, golü atacağız, Ereğli maçının aynısı bu demiştim. Ya çok güzel hisler yani. Çok mutlu olmuştum.
Golü attıktan sonra tam olarak ne hissettin? Yani şimdi Eskişehirspor taraftarı seni kahraman ilan etti.
Hı hı.
Eskişehirspor yükseldi, Manavgat düştü. İşte sen şu an Eskişehirspor'un kahramanısın ki Eskişehirsporlu değilsin. Yani değilsin derken 2 Eylül'de oynuyorsun.
Hı hı.
Yani farklı renkler ama aynı takım ruhu.
Evet.
Onunla ilgili neler söylemek istersin?
Valla gol attığımdaki hissim çok gururluydu. Aileme koştum zaten. Bütün taraftarlarımıza koşup kalp yapmıştım. Yani çok mutluyum, gururluyum. Zaten golden sonra ağlayacaktım yani. Kendimi bile tutamadım. Öyle yani.
Dün zaten teaser'ı yayınlarken ben seni izledim.
Hı hı.
Konuşmalarını falan. Hala böyle o heyecanla anlatıyorsun.
Çok heyecanlıyım. Hala heyecanlıyım, evet.
Peki o zaman son olarak benim bir sorum var. Eskişehirspor'da oynama hayalin var mı?
Tabii ki Eskişehirspor'da oynama hayalim var. İnşallah da bu gerçekleşir.
Hı hı.
Zaten altyapısında yetişmiştim. Sonra akademi ligine çıkınca ayrılmıştım. İnşallah bir gün Eskişehirspor'da oynamak isterim.
Bizim Egemen'e çok ufacık bir hediyemiz var arkadaşlar. Eskişehirsporlu camiası olarak, Eskişehirsporlular olarak, koyu Eskişehirsporlu olarak, Eskişehir taraftarı olarak Egemen de kabul ederse Egemen'e bir hediye vermek istiyoruz. Egemen, sana Eskişehirspor atkısı getirdik.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Şöyle boynuna takalım mı?
Çok sağ olun.
Bir de sen bizim taraftarımıza kalp yap. Golü attıktan sonraki kalbinden.
Bu durmayacak herhalde. O da şöyle. Hocam vallahi nereden bileyim?
Tamam. Teşekkür ederiz Egemen, konuğumuz olduğumuz için, bize anlattığın için hislerini, duygularını.
Ben çok teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim. İnşallah daha çok birlikte hareket ederiz.
Geldi.
Merhaba, hoş buldum.
Manavgat maçıyla ilgili ve takımınla ilgili neler söylemek istersin? Biraz da senden dinleyelim. Arkadaşlar, Semih takım kaptanımız. Bizim için onun duygu ve düşünceleri çok önemli.
Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederiz. Maça çok büyük bir ilgi vardı zaten. Biz buna 2 haftadır, ertelenen maç haftasından beri hazırdık, biliyorduk.
Hı hı.
Yani hem şehir için hem kendimiz için çok önemli bir maç olduğunun vurgusunu yani hem soyunma odasında olsun hem hocamız hem yönetim kurulumuz çok fazla vurguladı. Çok güzel bir maç oldu. Maçın ilk dakikasından son dakikasına kadar üstün olan taraf bizdik. Sanki lider bizdik. Onlar puan almaya gelmişçesine bir maç vardı. Şehri heyecanlandırdık. Kendimiz inanılmaz motiveydik. Çok güzel bir birliktelik vardı takım açısından ve 90+8'de Egemen'in gelen golüyle daha da anlamlı hale geldi bu iş.
Evet.
Yani çok mutluyuz, inanılmaz mutluyuz şu an. Ama önümüze de bakacağız çünkü biz her zaman dedik, burada biz de Eskişehir çocuğuyuz.
Yani burada Eskişehirspor altyapısından Eskişehirspor'da oynamış çok oyuncu var. Fazlasını gösterdiğimizi düşünüyoruz ama her zaman daha da yanımızda olsunlar. Biz çünkü kendimizin farkındayız. Onlar bugün, daha doğrusu pazar günü farkındalardı. Ama biz gerçekten iyi bir takımız. Hem hocamız olsun hem yönetimimiz olsun. Onlara da tekrardan teşekkür ederim.
Peki senin Eskişehirspor'da oynama hayalin var mı?
Benim Eskişehirspor, yani her Eskişehirli'nin Eskişehirspor'da oynama hayali vardır. Ben çünkü Eskişehir'de 11 sene altyapısına yetiştim. Her kategorisinde oynadım çok şükür. Yani o formaya layık görüldüm. Çok önemliydi. O formayı taşımak inanılmaz bir mutluluk, inanılmaz bir gurur. Tabii ki de buradaki tüm oyuncuya sorsanız Eskişehirspor'da ilk başta Eskişehirspor'da oynamak ister. Tabii ki bir de benim de var. Çünkü biz Eskişehir çocuğuyuz. Eskişehirspor'a hizmet etmek isteriz. Eskişehir bizim her şeyimiz çünkü.
Eskişehir bizim her şeyimiz. Çok vurucu bir cümle oldu. Zaten bütün Eskişehirspor taraftarları sizin arkanızda, yanınızda sizi şampiyon ilan ettiler.
Evet, sağ olsunlar.
Hani farklı renkler ama aynı takımız. Çok teşekkür ederim. Söylediklerin için, geldiğin için, konuk olduğun için. Ağzına sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hocam KİVİİ Studio'ya hoş geldiniz. Konuğumuz olduğunuz için, bize röportaj verdiğiniz için, bizi dinlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim.
Hoş buldum. Ben teşekkür ederim.
Geçen sene şampiyondunuz. Bu sene de çok heyecanlı bir maçtı. Egemen bizi, Eskişehirspor taraftarını böyle üst düzey heyecanlandırdı. Siz maçla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet.
Maçtan sonra neler hissettiniz? Şu anki durum nedir? Bize biraz anlatırsanız çok seviniriz.
Tabii ki. Maçın hikayesi gerçekten çok mutlu bitti bizim için. Çok da güzel bir hikayesi vardı. Bizim için sezonun maçı niteliğindeydi. Hem Eskişehirspor'un şampiyonluğu açısından hem de bizim kümede kalmamız açısından çok önemli bir maçtı. Çünkü bizim de Manavgat'a çelme takmamız gerekiyor ki Eskişehirspor şampiyon olsun, biz de ligde kalabilelim. Arkadaşlar zaten sezon başından beri üzerine düşen her şeyi yaptılar zaten. Bundan öncesinde Eskişehirspor'un rakiplerinden Ereğlispor'a, yine Akşehir'e, yukarıdaki Mezitli'ye çelme takmışlardı. Çelme takmadığımız tek takım lider Manavgat'tı. Bir 10 gün boyunca mükemmel bir şekilde çalışma ortamımız oldu. Herkes çok konsantreydi. Hani maç maçtan önce kazanılır denir ya, biz onu gerçekten yaşamıştık. Takımın gerek antrenmanlardaki verdiği performans, maç öncesindeki o duygular, hepsinin çok iyi konsantre olması, üzerine büyük Eskişehirspor taraftarının burayı doldurması.
Şu an zaten Eskişehirspor taraftarı Egemen için deliriyorlar. Sizi şampiyon ilan ettiler.
Evet.
Bütün Eskişehirspor taraftarı arkanızda. Dün biz Egemen'le ilgili biraz böyle ufak teaser paylaştık. Hani yarın Egemen'le röportajımız var diye.
İzledim. Evet.
Yorumları saymıyorum diyenler de oldu. İşte o kahraman, o Eskişehir çocuğu, Eskişehirspor'da oynamak ister mi falan.
Evet.
Yani muhteşem bir ekibiniz var.
Evet.
Muhteşem bir hocasınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Egemen'e de tabii ki ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Zaten sezon boyunca performansı çok iyi olan bir oyuncumuzdu. Bu maçta da taçlandırmış oldu. Sadece Egemen değil, onun özelinde bütün takımı kutluyorum.
Ekip efsane, enerjileri, oynamaları gerçekten
Evet.
Buradaki büyük pay oyuncularıma aittir.
Muhteşemsiniz.
Sağ olsunlar.
Evet.
Onların emeklerine, ayaklarına sağlık. Sizlere de çok teşekkür ederim.
Biz size çok teşekkür ederiz. Böyle bir ekip yetiştirdiğiniz için, bunlara eğitim verdiğiniz için ve bizi kahraman ilan, yani Egemen'i kahraman ilan edip Eskişehirspor'a destek olduğunuz için taraftarlar adına hocamıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.